Bakın niye fonlar diyoruz? Bakın burada ekranda gözüküyor. Borsanın yüzde iki nokta elli kaybettirdiği bir aydan bahsediyoruz. Yani kötü bir ay geçirmiş borsa. Seçim öncesi. Bunun içinde bu iki nokta elli altı endeks, iki nokta kırk dokuz endeks. Bunun içinden vatandaşın bazısı yüzde on kaybetmiş, bazısı yüzde yirmi kaybetmiş. Ama hiçbir şey yapmayıp hiçbir şey bilmiyorum Ayşe teyzeyim ben diyen, ama bu koç büyüktür ya, bunun iştirakleri vardır da büyük adamdır, büyük şirkettir, bunlar para kazandırıp deyip bunun fonunu alıp hiçbir şey bilmeyen bir adam beş nokta kırk yedi kazanmış. Yani şu an borsayı da geçmiş.
Evet.
Hani o çok kazandıran dolar var ya, hani herkesin çok kazandırıyor dediği doları da geçmiş. Dolayısıyla doğru yatırım böyle oluyor. Fonlar doğru yönetildiği için doğru kazandırıyor. Çünkü onun içinde öyle şirketler var ki Yapı Kredi var, çok kazandırdı. İşte Ford Otosan var, Türk Traktör var vesaire. Ha, tek tek almak mı? Tek tek almaktansa fon daha mantıklı deme nedenim bu arkadaşlar.
Evet.
Hep baktığınızda bunu göreceksiniz. Çok önemli. Fon, fon, fon.
Yani para fonda kalırsa bu dönemlerdeki şokları daha rahatlıkla atlatıyor. Hem de portföy yöneticileri de hani bu ihtimalleri gözeterek sonuçta.
Aynen öyle. Onlar onu hedge diyorlar. O riski ayarlıyorlar.
Hı hı.
Ona göre tedbir alıyorlar. En önemlisi bakın sizin bu ay yüzde üç, yüzde beş kaybettim, yüzde on kaybettim diyeceğiniz bir durum oluşmuyor. Kârda oluyorsunuz.
Hı hı.
Hadi öyle olmadı diyelim. Kayıp bile etseniz panik olacağınız bir durum olmuyor. Çünkü iyi şirketler var içinde, toparlıyor.
Tabii.
Dolayısıyla gerçekten bu çok önemli. Bakın bu kadar kötü bir ayda bile, borsa bu kadar düştü bir ayda bile, eğer sen borsada bu ayda zarardaysan senin hatan şu: doğru fonu almamışsın, doğru hisseleri seçmemişsin. Onun da yolu fonu almak.
Evet.
Doğru fonu aldığınızda bakın yüzde beş nokta kırk yedi. Bu kadar basit.
Şimdi az önce
Doğru fonu bulmak da nasıl zor bir şey bir şey söylüyorlar. Bakın işte neresi zor.